Dördüncü hafta mücadeleyle sizlerin karşısındayız. Decathlon'la Eczacıbaşı takımları karşı karşıya gelecekler. Bir şut dışarıya. Geçemedi rakibini. Bora zorladı rakibini. Bora. Bora Civci giriyor kademeye. Bir şut dışarıya. Pasını aktarmak istiyor. Ronaldo önce Muhammed girdi araya. Muhammed geçti rakibini. Yıldız. Yıldız toplar hareketlendi. Şutu. Kaleci başarılı. Yıldız geçti. Yıldız vurdu kaleci. Seken top bir kez daha Yunus Yelpi. Bir şut dışarıya. Vücudunu koydu, geçti rakibini. Muhammed. Muhammed kaleci Yunus Emre. Bir kez daha pas. Palaz yine Yunus Emre. Üst üste kurtarışlar. Üçüncü de kale. Muhammed orada. Hakan tam zamanda girdi kademeye. Bu arada Bora'nın önüne geldi. Bora pası ve gol! Tekrardan Muhammed sol ayağında. Şutu seken topu Hakan'dan kaleci devre arası değişikliğiyle yerini Yunus Emre'ye bıraktı. Muhammed Burak döndü. Şimdi içeri doğru bir dokunuş Muhammed. Bir şut Yunus Emre. Muhammed, Muhammed vurdu, Yunus Emre kurtardı. Muhammed Burak, Yunus Emre. İçeri doğru Muhammed, ortada kaldı top, savun. Muhammed vurdu. Palaz oynadı, Palaz. Tek top Onur kaleye doğru döndü, vurdu. Burak. Burak vurdu. Burak Göller. Seba Burak topu ağlara gönderiyor. Maçında son düdüğü geliyor. Decathlon ilk yarıda 1-0 geriye düştü. İlk yarının sonlarında beraberliği yakaladı mücadelede. İkinci yarıda farkı açarak liderlik koltuğunu rakibinden devralıyor. Eczacıbaşı için gruplar artık sona eriyor. Onlar için yeni macera.